Hayatımda ilk kez Rabbimden seni diledim. Bugüne kadar hiç bir şeyi ya da hiç kimseyi dilemedim seni dilediğim kadar. İstedim ki sen o güzel gözlerine bak bana. Kurban olduğum yüzünü, kalbini döndür bana. Yüzlerce kilometre öteden nefes ol şu canıma. Ömrüme ömür bereketi olsun. Kalbim kalbinle, aşkla dolsun. Bir gün gelecek, o telefon ekranından baktığım gülüşüne kurban olduğum yarim bana gelecek. Beni saracak. İlk kez sıcaklığını hissedeceğim. İlk kez kokunu duyacağım. İlk kez sana sarılacağım. Ve ömrümün sonuna kadar da bırakmayacağım. Bu aralar seni kızdırıyorum biliyorum. Belki çok bunaltıyorum ama hepsi seni seven kalbimin suçu. Diyorum, şimdi olmaz, göremezsin, özledim diye haykırıyor bana. İnsanın kendi kalbiyle savaşması ne zormuş. Hep yenik düşüyorum. Elim yine gidiveriyor telefona. Seni görmesem, sesini duymasam soluğum kesiliyor, yüzüm asılıyor. Göz pınarlarımdan ince ince süzülen gözyaşları işte. O an yakıyorum bir sigara. Oturuyorum tam karşına. Resimlerimize bakıyorum. Videolarımızla özlemimi dindirmeye çalışıyorum ama olmuyor bir tanesi. Sen oralarda her an ölüm ensende gezerken ben burada keyif çatamıyorum. Gülemiyorum. Aklımdan çıkarmak istemiyorum ki düşünmeyi unutayım. Galerimdeki her resmimize bakıyorum. Kavuşacağımız günleri sayıyorum. Belirli gün olmasa da yine de. Ve bir an sen arıyorsun. İçine doğuyor sanki. Nur yüzlü hatunum diyerek gülümseyen gözlerinle baktığında tüm dünyayı unutuveriyorum. Seni kendi dünyamın tam merkezine oturtturup tahtından bana sesleniyorsun.